Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2022 Teplice Open turnuvasında 3 ustamız Türkiye'mizi temsil ediyor. Biliyorsunuz artık isimlerini Vahap Şanal, CEMİL CAN ALİ MARANDİ ve Mert YILMAZYERLİ. Biz bu videomuzda Vahap Şanal'ın 5. tur maçını analiz edeceğiz. Vahap Şanal şu anda turnuvayı 16. sırada altta 4,5 puanla 10. sırada götürüyor. Mert YILMAZYERLİ altta 5'te 3. CEMİL CAN ALİ MARANDİ ise altta 5 puanla 4. sırada yer alıyor. Gerçekten müthiş performanslar gösteriyorlar. Bu maçta Vahap Şanal özellikle oyun sonunda ders gibi bir maç çıkardı. Ders gibi bir oyun sonu çıkardı. Elbette ki oyun sonunu oraya getirmekte müthiş bir başarıydı ama mutlaka kazanması gereken bir maça çıkmıştı. Çünkü bu maçta da bir beraberlik bile bizim için iyi bir şey değildi. Çünkü Vahap Şanal elbette ki 9. sırada başlamış olduğu turnuvayı ilk 10'da bitirmeyi planlıyor ve bunu hedefliyordu. Maçımıza geçmeden önce lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve Hayatımız Satranç Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Beyazlarda Vahap Şanal, siyahlarda ise Alman rakibi Thomas Hofelsauer diye bir arkadaşımız vardı. FIDE Master rakibi. E4, rakip C6 oynuyor. D4'ten sonra D5 ve Karokan savunması izleyeceğiz. Siyahlardan at C3 hamlesinden sonra D alır E4, at alır E4. Fil F5 at rahatsız edildi. At G3'e kaçıp fili istedi. Fil G6 hamlesinden sonra klasik bir Karokan yapısı oluştu. H4 piyon sürüşüyle birazdan H5'ler istenecek. O yüzden dolayı H6 file kaçış alanı oluşturuldu. At F3 gelişim hamlesinden sonra at D7 gelişim hamlesi. H5 ver fili. Fil H7'ye rahatça kaçtı. Fil D3 gelişiminden sonra bilmem kaç kere tempo yemiş bu fille hiç tempo yememiş. D3 fili kırışmak istiyor beyazlarda Vahap Şanal. Fil alır D3, vezir alır D3 hamlesinden sonra şimdi siyahlar E6 sürüşüyle filin çaprazını açmış oldular. Şimdi fil D2 ile uzun roka hazırlık. At F6 hamlesiyle gelişime de devam ediyor siyahlar. Uzun rok hamlesinden sonra ise fil E7. Siyahlar da kısa rok hazırlanıyor. At E4'e oturuyor. At alır E4, vezir alır E4 hamlesinden sonra ise şimdi hamle at F6 ve ver veziri. Vezir D3'e kaçtıktan sonra ise şimdi artık siyahlar kısa rok yapabilir diyor Stockfish. Ama siyahlar kısa rok yapmadı. Belki de Vahap Şanal'ın H5'teki ilerlemiş piyonundan çekilmiş olacak ki kısa rok yapmayı tercih etmedi ve C5 hamlesi yoluna devam etti. Tabii ki de D alır C5 durumunda vezir patlatacak vezire ve C alır D3 hamlesinden sonra kötü bir piyon yapısı kalacak beyazlara. O yüzden almıyor Vahap Şanal. Vezir B5'ten şahlıyor. Tabii ki de ya atı kapatacak değil mi? Ya veziri kapatacak ya da şahı oynayacak. Şahı oynaması işine gelmez. Atı kapatması durumunda da biliyoruz ki B7 piyonu düşüyor. Çünkü bir çatal hamlesi. O yüzden veziri kapatması lazım siyahların. Vezir D7, vezir alır D7, at alır D7 ve fil E3 hamlesiyle şimdi D4 piyonu korunmuş oldu. C alır D4, fil alır D4 ne ver B7'yi. Fil geliyor, alınca atla alıyor ve şu anda tamamıyla ortada Eşit bir oyun izleyeceğiz. Tek fark şu arkadaşlar, vezir kanadında beyazların piyon fazlalığı varken siyahların ise şah kanadında piyon fazlalığı var. Oyundaki tek dengesizlik bu diyebiliriz. At E5 çok güzel oturdu merkeze. Aynı zamanda bir dengesizlik daha var tabii ki oyunda. Vahap'ın D hattındaki kalesi açık hatta ve E5 atı gerçekten çok etkili bir at. O nedenden dolayı beyazların bir tık daha oynanabilir bir oyun sonunda olduğunu söyleyebiliriz. Şah E7 artık roka gerek yok diyor siyahlar. Kale H4 hamlesiyle şimdi kale B4'ten piyon isteyecek ya da kale D4'lere gelebilecek, C4'lere gelebilecek. Gerçekten etkili bir hamle. Tabii ki de şunu da unutmamak lazım. Kale kalkıp da D4'e geldiği zaman H5 piyonu boşta kalıyor. O yüzden kale tempolu gelmesi lazım ki bu piyonu alırsa o da atıyorum B7'yi alsın. Tabii ki de bu görülmemiş midir? Muhtemelen görülmüştür. Kale H'tan C8 hamlesinden sonra şimdi Vahap Şanal kale B4, sen H5'i al kardeşim. Ben de B7'yi alayım. Sen hiçbir şekilde eğer H5'i alırsan ben B7'yi alırsam senin hiçbir tane geçer piyonun olmayacakken benim bir tane geçer piyonum burada olacak diyor Vahap Şanal. O yüzden de at alır H5 yapılmadı siyahlar tarafından ve kale C7 ile piyon tutulmuş oldu. Akabinde G4 sürüşüyle şimdi H5 korundu. Kale D8'de gel kaleleri kırışalım. Hay hay diyor beyazlarda Vahap Şanal çünkü üstün bir oyun sonu kaldığını düşünüyor. Oynanabilir bir oyun sonu kaldığını düşünüyor. Kale alır D8, şah alır D8'den sonra ise şimdi kale D4 artık kale D hattını tamamen ele geçirdi. Tabii ki de burada kaleyi arasına kapatamıyor arkadaşlar. Şah E7 kaçtıktan sonra ise şimdi artık beyaz şah da yavaş yavaş merkezileşmeli. Şah D2, kale C5, at istek altında. F4'te at korundu. At D5'e oturdu. Onun atı da hiç fena yerde değil şu anda. At D3 ver kaleyi. Kale A5 ver piyonu. A4 vermem piyonu. At F6 ver G4 piyonunu. At E5 vermem, ben G4 piyonunu koruyorum. Akabinde ise at D5 tamamıyla klasik hamleler silsilesi oluşuyor. Her iki tarafta bir fırsat kollamaya çalışıyor. At D3 hamlesinden sonra tekrar at F6. Burada acaba bir beraberlik hamle tekrarı mı olacak derken tekrar söylüyorum arkadaşlar, Vahap Şanal'ın mutlaka kazanması gereken maçtı. O yüzden Vahap Şanal eğer atı E5'e oynasaydı aslında siyahlar gönül rahatlığıyla tekrar atı D5'e oynayacaktı. Siyahlar beraberliği isterdi. Aslında siyahlar bir beraberlik gıdıklaması yaşattı. Vahap Şanal da şöyle ucundan gösterdi ama hayır dedi. Kale B4 ile hamleyi değiştirdi ve piyonu istedi. B6 ile piyon koruduktan sonra şimdi at E5'e tekrar geri döndü. Kale D5 şah, hiçbir işe yaramayan bir şah hamlesi. Şah C1'e sakince kaçınca şimdi kale C5 oynamayı tercih etti. Kale D4 açık at ele geçirildi ve at D5 hamlesinden sonra ise B4 piyon sürüşüyle kaleye basıldı. Daha sonra kale kaçtı C7'ye. Şah D2 merkezileşmeye devam ediyor. At F6, daha sonra B5 piyon sürüşüyle birlikte beyazların vezir kanadındaki piyonların da iyiden iyiye sürdüğünü ve unutmayalım vezir kanadında piyon üstünlüğümüz de var arkadaşlar.
O yüzden dolayı bu sürüşlerin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. At D7 ile gel atları kırışalım. Hayır diyor, daha zaman değil. At C6 şahını çekiyor ve atını da çok güzel vezir kanadında üstün olduğu noktaya alıyor. Bu hamlenin bir güzelliği de var arkadaşlar. Kale biliyorsunuz C2'ye bakıyordu. Şimdi onun da önü kesildi, artık C piyonu da yaldır yaldır sürülecek. Şah F6'ya kaçtıktan sonra şah E3 merkezileşmesi. Artık siyahların da, yani beyazlar vezir kanadındaki üstünlüğünü kullanıyor. Siyahların da şah kanadındaki üstünlüğünü, piyon üstünlüğünü kullanması lazımdı. Kullanmadı. At C5 oynamayı tercih etti ve bu maçta belki de ilk ciddi hata oldu. A5 sürüşüyle birlikte şimdi B alır A5, atılır A5 hamlesinden sonra bakıyoruz arkadaşlar. Gerçekten beyazların vezir kanadında iki tane piyonu yaldır yaldır sürülecek birazdan. Yine siyahların G5 sürüşüyle bir şekilde şah kanadındaki üstünlüğünü kullanması lazımdı. Kullanmadı, gitti atını B7 oynadı. Kötü bir hata. At alır B7, kale alır B7 hamlesinden sonra şimdi sürülmeyi bekleyen C piyonu Vahap Şanal tarafından C4 karesine sürüldü. Kale C7 hamlesiyle hiç değilse geri kalmış C piyonu kontrol altına alınmalıydı. Ama ona da hamleler vardı. Gitti şah E7 oynadı. Hatalı bir hamle. Şah D3'ten sonra şimdi A6 sürüşü geldi. Gönül rahatlığıyla beyazlar alacak. B alır A6. Şimdi diyeceksiniz ki ya boşa piyon mu verdi? Hayır. Kaleyi sakince A7 oynuyor. Piyonu tehdit ediyor ve bu piyonu kurtarma ihtimalimiz yok. O yüzden kırışmış oldu yani. Kale A7, C5 sürüşünden sonra kale alır A6. Hafif üstün bir oyun sonu beyazların. Bakalım Vahap Şanal bu konumu kazanabilecek mi? Kolay mı arkadaşlar? Kolaysa kolay değil. Yani belki tahtadaki kaleleri alsak yani beyazlar da kazanabiliriz diyebiliriz. Ama kaleler işi değiştiriyor. Kaleler olduğu zaman teknik lazım, taktik lazım. Bakın Vahap Şanal nasıl oynamış bu oyunu. Şah C3, kale A1, tabii kalede arkaya sarkacak. Şah B4, G6, C6, G alır H5, G alır H5 hamlesinden sonra ise şimdi kale H1, H5'i istiyor. Tabii ki burada sürüş yapılabilir miydi? Yani sürüş yapıldığı zaman kale C1'e gelecek. Nasıl koruyacaksınız o piyonu? Yani aslında korunabiliyor da zor arkadaşlar. Mesela şu anda kale C1 yapsa, değil mi? Bir tane geri alalım. Şu anda kale C1 yok pardon. Kale oynasın. Kale oynadıktan sonra bizim sürdüğümüzü sürmemiş Vahap Şanal da. Diyelim ki sürdük. Kale C1 var, değil mi? Piyonu istiyor. Ne yapacağız? Zorunlu bir hamlemiz var. Kale C4 hamlesi. Bu durumda da ne yapacak? Önce patlatacak. Daha sonra aldıktan sonra hop şahı geri verecek. Bu piyonu düşürecek. O yüzden dolayı erken bir sürüş olurdu. Bu C7 sürüşü. O yüzden kale D7'den önce şahladı. Şah E8'e kaçtıktan sonra kale D3 oynadı. Daha sonra şimdi geldiği zaman şah E7'ye, şimdi kale D4'e tekrar oynadı. Kale H2 hamlesinden sonra kale D1. Yani çok teknik hamleler arkadaşlar. Bekliyor, bir fırsat kolluyor. Kale C2 ile şimdi piyon tehdit edince de şimdi arkadaşlar işte tehdit devreye Teknik devreye giriyor. Şah B5. Neden piyonu sürmedi? Hemen şahla piyonu korumak için. Piyonu çok fazla uzaklaştırmaz. Kaleyi niye boyuna D hattından ayırmadı? Şahın savunmaya gelmesini engellemek için. Çok güzel. Devam ediyoruz. Kale B2 şah. Çeksin baba. Şah A6. Çok uzaklaşmıyoruz oralardan. Kale C2 piyonu istiyor. Şah B7 koruyor. Kale B2 bir şah daha. Şah C8. Niye şah C7 değil? Çünkü piyonu sürecek. Piyonu engellemek istemiyor. Kale C2 piyonu isteyince sakince C7. Normalde kale D hattında olmasa şah gelir piyonu düşürür. Ama kale D hattında. Birazdan öyle fırsat kollayacak ki kaleyi B hattına getirmeye çalışacak. Kale B2. Daha sonra burada işte kale D7 ile şahlama hamlesi vardı. Ama garantiye gitti. Kale A1 oynadı. F6 sürüşünden sonra şimdi kale A7 piyon tutuldu iyice. E5 sürüşünden sonra ise şimdi kale B7 ve şimdi kalenin B hattına şahı gelmesini engelleme misyonunu kırdı. Dedi ki kardeşim şu kaleyi bir kaçar mısın? Ben çünkü şahımı bir tane kenara oynayacağım. Sonra piyon süreceğim. Peki kale C2 oynadığını düşünelim siyahları. Burada terk etmiş siyahlar da devam ettiriyoruz. Nasıl kazanacak? F5 önce piyonu koruyoruz. Kale C6'dan sonra ise kale B1, E4 sürüşü. Şimdi şah B7 artık vezire çıkmamıza engel olamıyor. Ha, şahla gelemez mi? Gelemez baba. Kale D1 şah var çünkü. Kale C3'ten sonra C8 vezir almak zorunda. Şahla alınca kalem var. Rakibin ise herhangi bir materyali yok. Gerçekten de Vahap Şanal çok güzel, çok müthiş teknik bir oyun sonuyla bu maçı kazanmış oldu. Ve Vahap Şanal 6 turun sonunda 4,5 puanla şu anda 16. sırada. Averaj da 16. sırada arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, 6'da 5 yapan MERT YILMAZYERLİ, yani yarım puan fazla Vahap Şanal'dan 3. Vahap Şanal yarım puan eksik 6'da 4,5 16. Tabii ki de averaj farkı var. Vahap Şanal'ın biz bu turnuvayı yani tüm ustalarımızın yani ilk 3'te şu yani ilk 3'te Türk ustalarımızı gördüğümüzü düşünsenize müthiş bir başarı olur. Biz 2022 Teplice Open'da ustalarımızın gölgesini takip etmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda 2022 Adaylar Turnuvası'nda takip etmeye devam ediyoruz ve özet maçlarıyla sizlerle birlikte oluyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilir. Hayatımız Satranç Instagram sayfası takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda, bir sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.